Dünya bu teknolojiyi konuşuyor. Bakın efendim, bu ürün bir mucize. Plastik dolgu, nanoteknoloji, oto çizik onarıcı ürünümüzü çizik olan bölgeye uygulayın. Sadece otuz saniyede gözlerinize inanamayacaksınız. Çiziklerin nasıl yok olduğunu siz de göreceksiniz. Ürünümüze o kadar güveniyoruz ki denemeniz için yüz doksan dokuz lira yaptık. Her türlü plastik ya da metal yüzeyde herhangi bir boya fark etmeksizin çiziklerin onarılmasını sağlar. Asla boyaya zarar vermez. Özel dolgu teknolojisi kullanılmıştır. Aracınız otuz saniyede yeni gibi olacak ve paranız da cebinize kalacak. Evet, inanılmaz ama gerçek. Tanıtıma özel denemeniz için sınırlı stoklu kampanya. yüz doksan dokuz lira, şeffaf kargo, kapıda ödeme, koşulsuz on beş gün iade hakkı. Siz de sipariş verin, fırsatı kaçırmayın.
Vamos pa' que mi gata prenda los motores. Súmale, vamos pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen, que lo que viene es pa' que le dé. Duro. Mami, ya yo sé que tú no te me vas a quitar. Duro. Lo que me gusta es que tú te veas.